Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün oyun videosu çekiyorum. Ya oyun videosu anlatımı çekeceğim. Ya biliyorum bu işi profesyonel olarak <clears throat> Enis Kirazoğlu gibi yapamıyorum da ben. Ne bileyim, onun ağzı alışmış gari, alışmış bu. Ben de onu çekemiyorum biraz, o da var. Ama ben öyle şey yapmam yani. Çirkefleşmem. Millet çekemediği için çirkefleşir, ben çirkefleşmem. Çoklu düşüneceksiniz olayı. Bak şimdi. Başlayalım. Bilgim olmadığı için değil abicim. Bak ben böyle bir bilgi kasmak, şey yapmak istemiyorum da. Sonra ego yapıyor dersiniz. Sonra gene kin kusarsınız bana. Ondan ben mesafeli yaklaşıyorum yani. Yoksa istesem araştırır konuşurum. Sana ne? İşte bakın. Şimdi. Uy, ne diyordum ben? Siz adı olan oyunları çok seviyorsunuz arkadaşlar. Adı olan oyunları çok seviyorsunuz. Counter Strike diye ölüyorsunuz lan. Metin 2 diye geberiyorsunuz lan. Kafanızda oluşturmuşsunuz bir popülasyon. Onun üzerinde gidip duruyorsunuz. Hayret bir şeysiniz ya. Ne Metin 2 oyun mu lan? Siz salak mısınız lan? Metin 2 oyun mu? Knight Online oyun mu? Size oyun diye oynarım bakın. Sakın saçma sapan konuşmayın. Bak şimdi. Ben size güzel oyunları Red Dead Redemption 2 diyorsunuz. Ya ne buluyorsunuz bu oyunda bu kadar? Siz geri zekalı mısınız siz? Şimdi bak herkesi tercih edeceğim diye abim bu kadar abartmaya gerek yok. Tekne su alıyormuş da batıyormuş da. Senin ne faydasına var bu? Seni çok mu heyecanlandırıyor bu olay? Tekne su alıyor da batıyor da bu seni çok mu heyecanlandırıyor bu olay yani kardeşim? Tekne su alıyor, su alıyor, içine su alıyor, batıyor. Görev mi bu? Seni bir serüvene mi götürüyor affedersin? Götürmediğini biliyorsun. Detaylar çok hoşuma gitti dedi. O detayların içinde bol git gari. Allah senin belanı versin geri zekalı. Marvel's Guardians Galaxy desen anlayacağım. Uncharted desen anlayacağım. The Last of Us'ın birini seçsen anlayacağım. Ya Red Dead Redemption 2 nedir ya? Kötü oyun demiyorum ama gerçekten yani abartılacak bir oyun değil. Ya şehir yok lan ortada. GTA istesen daha mantıklı. GTA ya da San Andreas istesen daha mantıklı gelir yani. Düşünce paylaşıyoruz, tamam mı? Ben burada hepinize küfür hakaret etmiyorum yani. Saçma sapan düşündüğünüz, benim düşüncem bu. Ben size benim gibi düşünmeyebilirsin. Ya yarım akıllı gibi düşünebilirsin. Bu da beni bağlamaz. İlk önce düşünmesini öğrenin bana göre. Bana göre diyorum bak. Bana göre. Düşünemiyorsan da konuşmayacaksın. Tamam mı? Hadi hoşçakalın.